Hakan Fidan mı Ekrem İmamoğlu mu diye soruyoruz.
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Gidişatını görüyorsun.
Evet.
Sıkıntı. Hep benim benim demekten vazgeçilmesi lazım artık. Yani ben aslında sağ partiliyim. Bir M H P'liyim. Artık yani bize bile dokunuyor ya. Herkese dokunuyor. Kiralar aldı başını gitti. Esenler esenler değil. Her şey var yani.
Peki İmamoğlu çıkar mı sizce?
Vallahi bu gidişatta bu bilemem ne diyeceğimi şaşırdım yani. Bilemiyorum.
Diploması da iptal oldu abi. Çıksa da diploması da
Çıkmasın ne yapayım abi.
Mansur Yavaş olsa
Mansur Yavaş olsa daha da daha da
daha da oyu artar diyorsun.
artar.
Evet.
Ama İmamoğlu olsa tabii ki millet şu anda İmamoğlu'na şey yaptı, yöneldiği için Mansur Yavaş şu anda e, reklamını yapmış olsa o, o götürür yani.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Sizin var mı abim yorumunuz? Hakan Fidan İmamoğlu.
Ben de Ekrem İmamoğlu diyorum ya.
Var mı nedeni?
Nedeni açık ortada değil mi yani, halkın adamı.
Evet.
Yani hep halkın adamı dedik ama başımıza bela oldu. <laughs> Bu, bu farklı bir gidişatı var. Bu demokrat olduğu için, yani biraz da e, tabanı da halkın içinden olduğu için, halk partili olduğu için yani. Ondan sebep yani İmamoğlu yani. Bir de çalışmaları da zaten ortada yani.
Teşekkür ederim.
Yani o yani on altı milyon İstanbulluyu üç sefer bir adamı seçiyorsa altında bir sebep aramaya gerek yok yani.
Sağ ol.